Evet arkadaşlar, bugün ilk videomuza karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bugün hileli Brawl Stars oynayacağız.
Ne hileli Brawl Stars?
Evet arkadaşlar, şu an çekimdeyiz. Evet arkadaşlar, yanımda Çınar Tatlı kanalından Çınar var.
Selam ben.
Evet arkadaşlar, Çınar Tatlı'yı biliyorsunuzdur. O benim normalde bir arkadaşım. Şuradan hemen hediye alalım.
Evet arkadaşlar, ben de bunu yüklemiştim. Ama sildim geri.
Evet. Şimdi hangisi bunlardan en büyüğü?
Elmas da bu daha iyi geliyor. Elmas gelebilir yok.
Gelmedi.
Bir de şunu deneyelim.
Oo, 96 elmas.
96 elmas. Benim uğurlu
Dur dur, bırak bir saniye. Ho, şuradan hemen büyük kutu, hemen küçük. Oo evet arkadaşlar, Frank çıktı, Frank.
Frank.
Evet arkadaşlar, hemen dükkana gireceğim şuradan. Oo evet arkadaşlar, bedava Shelly çıktı.
PSG Seli.
P8 Shelly çıktı. Evet arkadaşlar. Hangisini yapayım? Dur dur. Dur dur, yapma, ben bunu istemiyorum bir saniye. Arkadaşlar bozuldu.
He, bozuldu. Çok bozuldu.
Ya
Mega kutu açsana şunu. Mega
dur dur ya Çınar, bir dur.
80 elmasım.
Çınar, elmasımı yedin. O jeton çıktı. Ya senin yüzünden 64 tane. Neyse, elmas alacağım ben. Ya bir sus Çınar. Ya dur bir, şuradan elmas almaya çalışıyorum.
Ya deneme deneme.
Ya bozuk.
Let's uncover the mystery of history.
Oo ya Çınar bir dur. Evet arkadaşlar, 80 elmas. Ya Çınar bir dur ya.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ya Çınar bir sus. Bak seni videodan atarım.
Neden atarsın? He söyle neden?
Ya şaka şaka. Kalmadı. Evet arkadaşlar, elmasım kalmadı. Evet arkadaşlar, şimdi size şundan çıkartacağım. 80 elmasım var.
Serena.
Serenardo Poco. Evet, hemen dükkana tekrar giriyoruz.
Kaç dakika oldu?
Ya ben ne bileyim artık ne zaman videoyu çıkartırsam. <laughs> Ya neyse Carl çıkardım. Evet arkadaşlar daha çok elmasım var.
Bir saniye bir savaşçılara gir.
Ya dur Çınar.
Savaşçılara
Gireceğim, bekle şunu bir yapayım.
Ha, Brawlers. Brawlers karakteri.
Evet. Evet.
Tamam. Bak. 15 karakterim var hani. Bak. Şu çıkana kadar video. Piper. Piper çıkana kadar video.
Tamam. Evet arkadaşlar Piper çıkana kadar video çekeceğiz. Bakalım ne kadar uzun sürecek. Kısa da sürebilir, uzun da. Evet arkadaşlar size aldığım savaşçıları göstereyim.
Ya benim sorduğum bütün karakterlerim var arkadaşlar.
Brawn and beauty. Too pretty for pain. Time for trouble.
Cyber Trouble.
Şaka yapma Colt.
Evet arkadaşlar ben video çekmeden önce bu kadar. Çınar bir dur, bir dur Çınar.
Let's go get him.
Bu kadar karakterim.
Let's go.
Evet arkadaşlar yorumlarda yazın.
Let's do this. Let's go get him.
Hangi karakteri seçeyim?
Let's do this.
Yorumlarda yazın arkadaşlar. Evet arkadaşlar kanala abone olup like atarsanız beni çok
Ne?
sevindirirsiniz.
Let's get this party started. Power of music. Give me a beat.
Koko.
Gelen topu.
Ready for another round? I'm ready to serve. I'm ready to serve. I'm ready to serve.
Ay. Hadi kutu açalım.
Aa duydum, hepsi domak bu da bol dedi.
Hadi hadi.
Ya tamam bir dur ya.
The rocks speak to me. I'm detecting seismic activity. The rocks speak to me.
Neyse. Evet ben ne yapayım? Ha kutu açacaktım.
Hızlı açalım mı? Bir taktik var hızlı.
Bir şey.
Kupa yolundan enerji geldi. Arkadaşlar Alp şey çıkarmıyor, ben çıkartıyorum hep. Arada çıkartıyor bu Alp.
Ya bir bu neymiş? Ya okumaya gerek yok.
Ya hadi başla.
Ya tamam Çınar bir dur.
Mega çıkartıyor.
Ya nasıl açayım rek? Ha bundan mı? Bunu mu diyorsun? Bunu açabilirim. Hileli mega kutu.
Hot Wheels'la yeni bir aksiyon. Hot Wheels Monster Trucks. Dev tekerlekler, büyük çarplar, farklı çeşit ve boylarda arabalar. Hot Wheels dev tekerleklerle yeni aksiyonlar başlasın. Yeni Monster Trucks arabalar.
Videoda reklamda
Aynen reklamlar. Evet.
5 yazdı.
Uhu, 5.
5 yazdı, çıkmayacak. 6 yazması lazım.
Aynen 6 yazarsa çıkar.
Yani ne karakter çıkarsa o kadar video. Elmasım
Kaybetti.
Bir daha başlayamıyorsun yoksa olur. Ya nerelere giriyorsun? Bir saniye. Ya
Ya Çınar bir dur.
<laughs> Videodayım şu an. Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Ya girsene hemen şuna.
Ya dur bir Çınar şunları.
Çınar, şuradan bir peçete versene bana. Şu iki yaprak kopardım.
Evet arkadaşlar birazcık elmas alacağım. Oo, savaş kutusu çıktı. Kupa yolunda Jackie'yi çıkartacağım birazdan.
Ne Jackie'si? Jackie? Zaten çıkarmışsın Jackie. Jessie o.
Aa Jessie ya ben Jackie diyor.
Jessie.
Ha Jessie.
Jackie bu, Jackie bu.
Jackie. Ya tamam unuttuk. Ya zaten var. Ne yapıyorsun? Ne yaptın? Harcadın. Ne yaptın şimdi? Paramı harcadın.
Elmas 44 ki. Karakter çıkartana kadar video var.
Evet arkadaşlar ben mega kutu açacağım.
Mekkutu, mekkutu, mekkutu. He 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 he. Oynatabiliyorsun bunu.
Dur dur ya dur.
Animasyon, animasyon, animasyon.
Ya videoda gene de reklam olmaz. Reklamları kesmen lazım.
Ya boş ver.
5 yazdım. Ya yavaş yapma. Tı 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 diye hemen yap. Oo, mega kutu atacağım Brawl Pass'tan.
Hani nereden?
Allah dur nereye? Bu sihir mi?
Hiçbir şey değil. Adım boş.
Bak mega kutu. Elmasın olsaydı 100 taşa pat diye mega kutu gelirdi mega.
Kutu aça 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 belki de elması alırım. Açarım.
Ve 409 ve 500 mega kutu geliyor.
Evet, mega kutu geldi. Ya of. Ya Çınar bir dur.
Aa burada yok. Ne diyecektim ki? Çıksın artık ya.
İki elmas çıktı. Az kaldı.
Ve Nani!
Oh! Nani çıktı.
Hayır, karakter çıkartana kadar video bitecekti. Evet arkadaşlar.
Ya hayır, ben onu demedim. Şu neydi ya? Şemsiyeli bir şey vardı. Adı neydi?
Piper.
Piper. Ben Piper çıkartana kadar.
Piper. Jesse yaklaştı biraz. Kupayı almaktan ölecek. Ya nerelere gidiyorsun? Rezil olacağın şeyde videoda.
Şarjı 23 oldu. Birazdan şarjı bitebilir. O yüzden şarj kablosunun oraya gidiyorum. Çınar gelmiyor musun?
Anne sen bu şeyin videosunu çekecek misin?
Çekiyorum anne şu an.
Hayır, oyun oynarken video çekecektin hani.
Şu an işte oynuyorum.
Hayır, bunlarla.
Hayır ben onlarla... Ya neyse boş verin.
Orayı kesmen lazım hayır.
Elleme. Bu ne ya?
Ne yapıyorsun?
Bu ne la? Mega arkadaşlar şu an saçma sapan. Dur ya Çınar yapma.
Parama girdi. Bir çık.
Oy. Ya direkt.
Videodayız hala. Sen ne yapıyorsun?
Let's do this.
Aa, yeni hesap açtın.
Ne yeni hesap?
Yeni hesap açtı. Sıfır kupasın. Şu an yeni hesap açtın sen.
Ya oyun deliriyor.
Ya senin yüzünden nerelere yedim o Piper çıkartana kadar.
Ya Çınar senin yüzünden asıl.
He, benim yüzümden. Çok benim yüzümden.
Evet arkadaşlar. Ben hileli Brawl Stars siliyorum. Normal Brawl Stars oynayacağım. Tamam de.
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bye.
Bye. Evet arkadaşlar ben şimdi normalde benim bir hesabım daha var. Bunda 3 karakterimin olduğuna bakmayın. Bir hesabım daha var.
Ay Pro.
Onda daha çok krabim var. Aynen.
Pro.
Ya ben ne bileyim. Evet arkadaşlar ben <laughs> yani deliyim yani.
Pro Pro yazarken I'yı yazmıştım.
Bu oyunda biraz.
Bakın izleyin arkadaşlar. Bak at Pro. I da var Pro'da. Bak bak izle.
Alp Pro.
Bakın. Pro. Pro.
Evet arkadaşlar Alp Pro. Normalde pro olduğuma bakmayın.
Kulüp 5. Leon kulüpten arkadaşlar.
Ya çıkma.
Havalıyız biz. Ne biçim bir kulüp?
Evet arkadaşlar.
İki hesap. Birinci hesaba bak. Şuna bak.
<laughs> Ya Çınar. Aa dükkandan bir şey gelmiş.
Ücretsiz bir şey gelmiş. Bir şey.
Savaş kutusu.
Aa.
Hiçbir şey yok.
O kadar da sürmesin video. Ay.
Ne çıktı? Bir şey çıkacak mı? İki oldu.
O kadar da çıkmasın bir video uzun sürmesin. Kaç dakika olmuş bir bakalım. Dur. Bakalım bakalım gözükmüyor.
Tam bir saniye. Zaten
Videodasın ama.
ya.
Evet arkadaşlar 5 dakikamız kaldı.
Ya kalmadı.
<laughs> Kötü oyuncu. Ne yapıyorsun? AFK gibi böyle. Yenilirsin vallahi sen yenilirsin.
Oo. Evet arkadaşlar Barley geldi.
Kay.
Barley.
Barley.
5 saat sonra.
Hayır, suya girdi.
Suya girilmiyor ki, daha yeni biliyor. <laughs> Arkadaşlar.
Ya onu demiyorum. Bu jeton mu ne bilmiyorum. O suya girdi. Hello. Burada biri var sanırım. Burada kim var? Bu ne?
Daha robot gelecek, robot.
Ben burayı. Ana.
Öleceğim. Daha yeni bir. Evet arkadaşlar, bu da 2-3 hafta önce açtı bu hesabı. Ve bilmiyor.
Ana 200 hafta değil. Ya oh.
Öleceğim, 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 öldüm maalesef.
Hay kazandık işte bu.
Hadi sıra ben oynayacağım.
Ya of Çınar.
Videoyu kapatırım.
Neyse dur. Dur. Bekle. Oynarsın şimdi.
Çekil oradan baba.
Hadi arkadaşınıza ver.
Bir saniye. Oo, altın geldi.
Hadi çek. Ben oynayacağım.
Evet arkadaşlar.
Selam, ben Çınar arkadaşlar. Benim Çınar Tatlı.
Ya söylemene gerek yok. Videonun başında zaten ben söyledim.
He. Benim kulübüme gösterin ben size.
Ya biliyorum hileciler.
He.
He ne adı? A
Evet arkadaşlar, benim adım Çınar Pro.
D
6. hesabım çünkü. Neden 6 yazdım? Çünkü 6.
Altı hesabını.
hesabım.
Evet arkadaşlar yanlış. Bunun bir hesabı da var. Onu biliyorum.
Bak bak.
Leon.
Bak bu Ahmet, bu da Arda bizim buradan. Çınar Pro 6.
Katılabiliyor muyum?
Ama 1400 kupa olman lazım.
Ah 1400. Aynen.
Ben kasarım tekti şu an.
Ne?
Kasarım. Bakın arkadaşlar, bu benim Çınar Pro 6 hesabım. Çınar Pro 6 bakın. Böyle. Emzi. Emzim var. Beam var. 8 bit. Piper. Gale'i Brawl Pass'tan Gale'i Brawl Pass'tan almadım. Büyük kutudan çıktı.
Tamam.
3 yazdı. Birinci. Hadi maça başlayalım o zaman.
Tamam. Neyse dur bir Çınar dur, Çınar dur ya.
Dur ben maça gireceğim. Maça gireceğim.
Of Çınar bir şey yapacaktım.
Tamam.
Evet arkadaşlar Çınar oynuyor.
Kaç dakika olmuş? Hiç bilmiyorum.
Evet arkadaşlar ne derler? Çınar oynuyor, diğerini ben oynayacağım. Ondan sonra videoyu kapatacağız arkadaşlar.
Evet.
Çünkü biraz uzun bir video oldu.
Evet, bir de kasmaya başladı artık.
Aynen biraz kasmaya başladı. Aslında başlamadı. Ya Çınar ölecek.
<laughs> Söyleyeyim size bak. Dibimde. Ya beni bırak artık. Bak gaza gidip öleceğim yoksa kendim.
Aha. Ya bir de Barley geldi, yandık. Ama Barley öldü.
Hadi öl. Öl. Hayır. Yes.
Oh. Şuradaki jeton biraz daha jeton var. Evet, ultini kullan. Ultini kullan. Bak, yes, hesaplaşma oldu.
Ben de çok iyiyim. Evet arkadaşlar. Neden? Çünkü çok iyi kasıyorum ben. Bak şurada bile iyiyim. Birinci oluyorum.
Aa, AFK oldu. Şuradan. Şimdi çallara gidip canının dolmasını bek.
Telefon ısınmış arkadaşlar.
Evet var, telefonum ısınmış size de.
Tamam.
Tamam.
Evet artık. Hadi. Ya dur.
Arkadaşlar.
Bir maç ben oynayacağım ya.
Sen birinci tur oynadın sonra. Şimdi.
Araç var.
Dur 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 dur. Bu turdan sonra kapatacağım.
Evet arkadaşlar. Evet. <laughs> Neyse söyleyemiyorum.
Bak rezil olacak ama.
Gene altın geldi. Evet arkadaşlar, şimdi size Çınar'ın yaptığını göstereceğim biraz. Yani evi göstereceğim size biraz. Hemen şuradan kamerayı açayım. Biraz evi dolaşacağız.
Evet arkadaşlar.
Bu benim şeyim.
Hot Wheels.
Evet. Bu benim annem. Bu tuvalete giren abim.
Gösterme gösterme, rezil olursun.
Ay, evi gösterme, buraya gel.
Tamam. Neyse evet arkadaşlar, videomuz burada bitti.
Videoyu kapat.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Ve bay bay.
Dur.
Dur.
Dura bak.